Ulan kendine gel, paşa ol paşa, paşa emreder.
Öyle mi yapar? <laughs> Öyle ya, emreder. Lan daver!
Buyurun paşam.
Koy bakayım şarabımı.
Emredin paşam.
Lütfü! Bak, o masanın öbür ucunda bir elma var. Koş, getir onu bana bakayım. Hadi fırla! <laughs> Sen ortanca damat, tuzluğu getir bakayım. Küçük damat bir tane portakal getir. Koş! Nasıl emrediyorum değil mi kumandan?
Herkese merhaba. Üniformanın yani gücün ve o gücü kullanma yetkisinin psikolojimiz üzerinde bir etkisi var mıdır? 1971 yılında Stanford Üniversitesi'nde Philip Zimbardo bir deney gerçekleştiriyor. Rastgele seçtiği katılımcıların yarısına mahkum, yarısına gardiyan rolü veriyor. Gardiyanlar kendilerini o kadar çok rollerine kaptırıyorlar ki mahkumlara eziyet etmeye başlıyorlar. Daha ikinci günün sonunda bu sanal hapishanede büyük bir isyan çıkıyor. Normalde 15 gün olarak planlanan bu deneyi 6. günün sonunda iptal etmek zorunda kalıyorlar. Deneyle ilgili merak ettikleriniz için YouTube kanalıma beklerim.